OpenAI kuruluşundan beri kar amacı gütmeyen statüde iken son dönemde kamu yararı amacı taşıyan kar amacı güden bir şirket modeline geçmeyi planlıyordu. Bu dönüşüm planı Kaliforniya Başsavcılığı tarafından vakıf yasalarına aykırılık açısından soruşturuluyor. Başsavcı Rob Bonta, OpenAI'nin mevcut vakıf yapısı, non-profit'in hayır amaçlı varlıkların yararı için kullanılması gibi yasal yükümlülüklerini koruyup koruyamayacağını merak ediyor. OpenAI bu planı uygulamak isterken yaklaşık 19 milyar dolar yatırım fırsatı söz konusu ve bu fırsatı değerlendirebilmesi için de kar amacı güden şirkete dönüşmesi gerekiyor. Çünkü non-profit yapı yatırımcılardan destek almayı zorlaştıran bir yapı. Yani bu fırsat yapılanma değişikliği onaylanmazsa tehlikeye girebilir. Bu da tabii OpenAI üzerine bir baskı oluşturuyor. Söylentiye göre de eğer savcı OpenAI lehine karar vermezse OpenAI'nin son çare olarak Kaliforniya'dan taşınabileceği konuşuluyor. Ama şirket bu kararı onaylamış değil. Diğer yandan bu dava kar amacı gütmeyen ama büyük teknoloji şirketleri için kurumsal yapı ve kamu yararı arasındaki dengeyi nasıl kuracakları konusunda emsal teşkil ediyor.